Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul'daki kalesi açıldı. Binanın açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın önemine değindi. İstihbaratı olmayan bir devlet yok olmaya mahkumdur, dedi.
Teşkilatımız PKK, FETÖ, DAEŞ, DHKPC gibi terör örgütleriyle mücadele yanında dış güvenlik, dış istihbarat ve istihbarata karşı koyma faaliyetlerini de başarıyla yürütüyor. İstanbul Bölge Başkanlığımızın terör örgütlerinin eylem arayışları ve yabancı istihbarat kuruluşlarının casusluk girişimleriyle etkin şekilde mücadele edecek kapasitede olması büyük önem arz ediyor. Stratejik istihbarat teşkilatımızın diğer güvenlik kurumlarımızla yakın işbirliği sayesinde İstanbul'da terör örgütlerinin eylem yapma kapasiteleri ciddi şekilde sınırlanmıştır.
Ayasofya Camii'nin ibadete açılmasına gelen tepkiler de vardı Cumhurbaşkanı'nın gündeminde. İstanbul'un Türk toprağı kimliğini sindirmekte zorlananlar var ifadesini kullandı.
Ecdadın hayalini gerçekleştirmek Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştur. Fethin üzerinden asırlar geçmesine rağmen hala İstanbul'un Türk milletinin ve Müslümanların elinde olmasının kabullenilemediğini görüyoruz. Son olarak Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifini ibadete açma sürecimizde İstanbul'un 1453'ten beri süren Türk toprağı kimliğini sindirmekte zorlananlar bulunduğuna bir kez daha şahitlik ettik. İstanbul milletimizin göz bebeği olduğu kadar bizim de en büyük aşkımız ve sevdamızdır. Bu böyle bilinmeli.
Yunanistan'da Türk bayrağına hedef alan protestolara bir tepki de Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Yapılan açıklamada şanlı bayrağımıza uzanan kirli eller kırılır ifadelerine yer verildi. Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılması en çok Yunanistan'ı rahatsız etti. Aynı gün sokaklara dökülen Yunanlar Türkiye'yi protesto etti. O sırada Türk bayrağını çıkaran Yunanlar ay yıldızlı bayrağı ateşe verdi. Bu skandala Türkiye'den yanıtlar gecikmedi. Milli Savunma Bakanlığı da olaya sert sözlerle tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Yunanistan'ın Selanik kentinde Türk bayrağının yakılmasını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Bu ve benzeri tahrik ve tacizlere derhal son verilmesini ihtar ediyoruz. Şanlı bayrağımıza uzanan kirli eller kırılır uyarılarına yer verildi. Sosyal medya teklifi Meclis Genel Kurulu'nun gündemine geliyor. Teklife göre günde 1 milyondan fazla kullanıcısı olan Twitter, Facebook gibi şirketler Türkiye'de temsilci açacak. Temsilcilik açmayan şirketlere kademeli olarak yaptırım uygulanacak. Önce 10 milyon lira, sonraki aşamada 30 milyon liraya kadar idari para cezası verilecek. Ardından 3 aylık reklam yasağı getirilecek. Son aşamada internet bant erişimi mahkeme kararıyla %50'den %95'e kadar engellenebilecek. Sosyal medya ağlarının Türkiye'deki temsilcileri önemli yükümlülükler üstlenecek. Kişilik haklarını ihlal edenler uygunsuz içeriğin kaldırılması ya da erişimin engellenmesi için bu temsilciye başvuracak. Temsilci başvuruya en geç 48 saat içinde olumlu ya da olumsuz cevap verecek, şikayetlerle ilgili olarak 6 ayda bir rapor yayımlanacak. Cevap yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere 5 milyon lira, rapor vermeyenlere 10 milyon lira idari para cezası uygulanacak. Mahkeme kararına rağmen 24 saat içinde uygunsuz içerikleri kaldırmayan sosyal ağlar doğacak zarardan sorumlu olacak. Öte yandan sosyal medya yasasının çıkarılmasının ardından meclisin tatile girmesi planlanıyor. Sağlık Bakanlığı yüzme takip sistemini devreye aldı. Bu sayede tatilciler koronavirüs riski taşıyan plajları anında öğrenebilecek. Koronavirüsle mücadele için her alanda çalışmalar yürütülüyor. Sağlık Bakanlığı da bugüne kadar birçok uygulama hayata geçirdi. Bir uygulamada tatilciler için geliştirildi. Güvenilir ve sağlıklı tatil için yüzme suyu takip sistemi devreye alındı. Uygulama sayesinde vatandaşlar bir tıkla plajların sağlık yönünden risk taşıyıp taşımadığını ve sahip olduğu imkanları görebiliyor. Tatilciler gidecekleri bölgenin yüzme suyu analiz sonuçlarının yanı sıra tesis adresleri ve yıllara göre kalite sınıflandırma bilgilerine de ulaşabiliyor. Sistemdeki renklerin anlamları ise şöyle: mavi mükemmel, yeşil iyi, sarı kötü, kırmızı girilmesi yasak, gri yeni.
Sağlık Bakanlığı plajlarda alınması gereken tedbirleri ise şöyle sıraladı. Plaj ve yüzme alanlarında COVID-19'la ilgili uyulması gereken kuralları içeren levhalar görünür yerlere yerleştirilmeli. Sosyal mesafe kurallarına uyulmalı. Ateş, öksürük, burun akıntısı, nefes darlığı gibi belirtileri olan COVID-19 hastası ve temaslısı olan kişiler plaj ve yüzme alanlarını kullanmamalı. COVID-19 açısından riskli olan 65 yaş üzeri kişiler plaj ve yüzme alanlarını kullanırken dikkatli olmalı. Kişilerle yüz yüze olma, konuşma gibi etkinliklerde sosyal mesafenin korunmasının yanı sıra maske takılmalı. 1596 liralık bakıcı ücreti desteği 2394 liraya yükseldi. Çalışan annelere eğitimli bakıcı desteği ödeniyor. Bu ödemelerde her yıl artış yaşanıyor. Bu yıl gelen zamla birlikte aylık bakıcı desteği ödemesi 200 avrodan 300 avroya yükseltildi. Yani 1596 liradan 2394 liraya çıktı. Konuya ilişkin açıklama yapan Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, destek ödemelerinin her yıl kademeli olarak arttırılacağını belirtti. Bakan Selçuk, desteklerin 2021'de 2590, 2022'de ise 2789 liraya yükseltileceğini sözlerine ekledi.
Zamanımız. Gel bakalım. Otur.
6 araç firması kredi kapsamından çıkarıldı. Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank yerli üretime destek amacıyla 1 Ekim 2019'dan itibaren yerli üretime özel taşıt kredisi sunmaya başladı. Bu kapsamda Türkiye'de üretim yapan otomotiv markalarıyla işbirlikleri yapıldı. Anlaşmalı firmalarla aylık %0,49 ve %0,64 faiz oranıyla taşıt kredisi imkanı sunuldu. Diğer taraftan kredi kampanyalarının firmalar tarafından bir fırsata dönüştürülmemesi için müşterilere ürün veya hizmetlerinde fiyat artışı yapan firmaların kredi paketi kapsamı dışına çıkarılacağı açıklandı. Ancak bazı firmalar yapılan anlaşmaya uymadı. Fiyat artışı yapmaları nedeniyle kredi paketinden çıkarıldı. Kararı Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank yaptıkları ortak açıklamayla duyurdu. Açıklamada, bugün gelinen noktada Honda, Hyundai, Fiat, Ford, Renault ve Toyota firmalarının belirtilen açıklamalara rağmen fiyat artışı yaptıkları görülmüştür. Yerli üretimi teşvik amacına ek olarak bireysel ve kurumsal müşterilerimizin düşük maliyetli finansmana erişimini amaçlayan taşıt kredisi paketinin amacına aykırı hareket eden bu firmalar kredi paketi kapsamından çıkarılmıştır ifadelerine yer verildi.
Açıklanan firmalardan araç alacak müşteriler bu krediden yararlanamayacak.
Bunun şeyini çıkarmışlar.
Aşı ve ilaç geliştirilmesinden bağışıklık mekanizmalarına, koronavirüsle mücadeleye yönelik Ar-Ge projelerine destekler sürüyor. Bu kapsamda Türk ve Çinli araştırmacıların işbirliğiyle yürütülecek araştırma projeleri desteklenecek. Tek taraflı proje başvuruları kabul edilmeyecek. Ortak projelerin 2 yıllık süreyle düzenlenmesi gerekecek. İlaç, aşı, araştırma ve geliştirme proje önerilerine öncelik verildi. Hayvan kaynaklı virüslerin kökeni, virüse karşı koruyucu bağışıklık mekanizmaları öne çıkan konular arasında. Ayrıca hız ve doğru teşhis için yeni teknolojilere yönelik çalışmalar da desteklenecek. Başarılı bulunan projelere Türk ekip için TÜBİTAK tarafından 720 bin liraya kadar destek verilecek. Başvurular 7 Ağustos'a kadar alınacak. Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı hizmete açıldı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi dev bir hizmeti devreye aldı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı hizmet vermeye başladı. Yaklaşık 5000 hayvan kapasitesine sahip pazarda kurbanlıklar satılmak üzere yerlerini aldı.
Sayın Mehmet Sekmen'e çok teşekkür ederiz. Yaptığı bu teşkilattan dolayı çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Emeği geçen insanlardan var olsunlar.
Yapanlara Allah razı olsun. Öyle bir yer yapmış, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir numaradır.
Tesiste hayvan otelinden müzayede salonuna, yönetim ofislerinden sosyal tesislere ve karantina ahırlarına varıncaya kadar her türlü ihtiyaç düşünüldü.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'de Allah razı olsun. Bu Doğu Anadolu ve Erzurum ilimize çok güzel bir tesis yaptı.
Böyle bir pazarı görmedim. İlk kez görüyoruz. Yani ben değil, bütün vatandaş öyle. Yani rahatımız yerinde. Güzel bir yer. Hani herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim.
Tesis kendi alanında Avrupa'da en büyük tesis olma özelliğini taşıyor.
Erzurum'un Uzundere ilçesi birbirinden güzel hayvanlara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Son olarak ilçede türüne nadir rastlanan mavi yusufçuklar görüntülendi. Mavi yusufçuğun bu görüntüsü doğaseverlerin ve fotoğrafçıların büyük ilgisini gördü.
Yusufçuk türleri bu zamana kadar 2-3 tür Yusufçuk türü görmüştüm. Burada nadir bir tür olan mavi Yusufçuk böceğini gördüm, fotoğrafladım. Kolay kolay fotoğrafçıların erişemeyeceği, fotoğraf çekmek için dağ, tepe, dere gezdikleri ama bulamadıkları bir Yusufçuk böceği türü.
Erzurum'da ilk kez görülen mavi yusufçuğun doğada renk cümbüşü oluşturduğu anlar görenleri büyüledi. Canlı çeşitliliği açısından oldukça zengin olan Uzundere ilçesi bu konuda araştırmaların yapıldığı çeşitli türlerin fotoğraflandığı bir yer oldu.
Kuş çeşitliliğinin yanı sıra böcek türlerine de, birçok nadir böcek türlerine de, bitki türlerine de ev sahipliği yapan Tortum Gölü sulak alanıdır. Burada aynı zamanda endemik bitki türlerine de ev sahipliği yapar.
Mahallenin koruyucusu, bozayıların korkulu rüyası. Onun adı Cesur. Görüntüler Kars Sarıkamış'tan. Adı gibi cesur olan köpek memleketin asayişini sağlıyor. Şehir merkezine inen bozayıları ormanlık alana geri gönderen köpek mahalle sakinlerinin de en iyi dostu.
Son zamanlarda ayılar mahallemize çok gelmeye başladı. Biz geldiklerini Cesur'dan anlıyoruz. Çünkü çok fazla havlıyor ve onların gelmesine izin vermiyor. Belirli alanları var. Mahallenin etrafını çevrelemiş, oralara gelmesine izin vermiyor ayıların.
Mahallesini koruyup kollayan Cesur'un bütün ihtiyaçları da mahalleli tarafından karşılanıyor. Ankara'da Maradona, Taffarel ve Şampiyon isimli horozların futbol aşkı dikkat çekiyor. Futbol aşığı horozlar kendilerine atılan toplara şut çekerek cevap veriyor. Gölbaşı ilçesinde bahçesinde tavuk ve horoz besleyen Mehmet Demir, bahçede vakit geçirmek için futbol topu satın aldı. Ailesi ve akrabalarıyla birlikte bahçeye gelen Demir, top oynadıkları sırada horozların topa koşuştuğunu gördü.
Birinin adını Taffarel koydum. İyi bir kaleci. Topa göğüsle kurtarıyormuş gibi yapıyor. Taffarel koydum. Diğeri de beyaz. Şampiyon diyorum ona da. O da güzel vuruşları yapıyor.
Önce kendilerine saldırdığını düşünen Demir, atılan topa şut çeken ve karşılık veren horozları görünce şaşkınlık yaşadı. Bir süre sonra bahçedeki top horozların eğlence aracı oldu. Futbol oynayan horozlar görüntülerinin sosyal medyada paylaşılmasıyla ilgi odağı oldu. Giresun'da yaylada kaybolan 11 yaşındaki Elif Akbayrak'tan iyi haber geldi. Cuma günü Bulancak ilçesinde kaybolan küçük kız çocuğu 33 saat sonra sağ olarak bulundu. Elif, Cuma akşamı kardeşiyle birlikte buzağları almaya gitmiş ve bir daha geri dönmemişti. Bunun üzerine aile güvenlik güçlerine haber verdi. Minik kızı arama çalışmaları yoğun sise rağmen 30 kilometre karelik alanda aralıksız yürütüldü fakat bir sonuç alınamadı. Jandarma ekipleri bu sabah saatlerinde daha önce kontrol edilen ailenin evine 300 metre mesafedeki boş bir yayla evinin önünde küçük kızı fark etti. Su içtiği sırada bulunan Elif'in siste yolunu kaybettiği ve iki geceyi yaylada açık alanda geçirdiği belirlendi. Sabah sisin etkisini yitirmesiyle yolu bulan Elif'in yaylaya döndüğü, gördüğü ilk eve uğrayarak su içtiği ifade edildi. İki geceyi yaylada soğukta aç geçiren Elif, jandarma ekiplerince kontrol amaçlı Bulancak Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Evinden çıktıktan sonra kaybolan yaşlı kadın jandarma köpeği Kahve'nin yardımıyla bulundu. Karaman'ın Ağılönü köyünde yaşayan Alzheimer hastası Heybet Koyuncu evden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Koyuncu'nun eve dönmemesi üzerine panikleyen aile sakinleri jandarma ekiplerinden yardım istedi. Kayıp ihbarı üzerine Ağılönü köyüne giden jandarma ve AFAD ekipleri Heybet Koyuncu'nun evi ve çevresinde arama çalışması yaptı. İz takip köpeklerinin yardımıyla yürütülen arama çalışmaları 15 saatin ardından sonuç verdi. Jandarma ekiplerine yol gösteren iz takip köpeği Kahve, yaşlı kadını mısır tarlasının kenarında buldu. Kadının sağ salim bulunması hem ailesini hem de jandarma ekiplerini sevince boğdu. Sağlık ekiplerinin kontrolünden geçen Heybet Koyuncu daha sonra kontrol amacıyla hastanede tedavi altına alındı.
Tabelaları siyah naylonla kapatıldı, duvarlarına katil yazıldı. Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i vahşice katleden Cemal Metin Avcı'nın işlettiği bar yakınları tarafından kapatıldı. İşletmenin isim levhası siyah naylonla örtüldü. İş yerinin duvarına gece saatlerinde kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından sprey boyayla katil yazıldı. Zanlının yakınları yazının olduğu bölümü gazetelerle örtmeye çalıştı. Türkiye'de 2019-2020 futbol sezonu playoff maçları dışında tamamlandı. Covid-19'un damga vurduğu sezon futbol severlere birçok ilki yaşattı. Süper Lig'de Başakşehir tarihinde ilk kez şampiyonluk sevinci yaşadığı ligin 6. şampiyonu unvanının da sahibi oldu. Cemil Usta sezonunda Yeni Malatyaspor, Ankaragücü ve Kayserispor lige veda eden takımlar oldu. Hatayspor ise kuruluşundan itibaren 53 yıllık aranın ardından ilk kez Süper Lig'e yükseldi. Son 6 sezonda 4 kez şampiyonluk sevinci yaşayan Büyükşehir Belediye Erzurumspor bir sezon aranın ardından Süper Lig'e yolcu değil hancı olma parolasıyla geri döndü. Yılport Samsunspor ve Bandırmaspor önümüzdeki sezon TFF 1. Lig'de mücadele etmeye hak kazanan ekipler oldu. TFF 1. Lig ve Süper Lig'e yükselen son takımsa play-off maçlarının ardından belli olacak. Hain terör örgütlerine yönelik operasyonlar devam ederken teröristler kadın, çoluk, çocuk demeden sivilleri hedef alıyor. Suriye'de bir pazar yerinde gerçekleştirilen bombalı saldırıda biri çocuk 8 sivil hayatını kaybetti, 19 kişi yaralandı. İsrail ise Suriye'deki Esed rejimine ait hedefleri vurdu. Terör örgütü PKK, Barış Pınarı bölgesindeki huzur ve güven ortamını bozmak için sivilleri katletti. Resulayn'da el yapımı patlayıcı yüklü motosiklet sivillerin bulunduğu yerde patlatıldı. Patlamada ilk belirlemelere göre 8 sivil hayatını kaybetti, 14 kişi de yaralandı. Olay yerine çok sayıda sağlık ekibi sevk edildi.
İsrail, Esed rejimine ait hedefleri vurduğunu açıkladı. Düzenlenen hava saldırısında Esed rejimine ait gözlem noktaları ve istihbarat toplama tesisleri vuruldu. Suriye kanalı haberi doğrulayarak saldırılarda 3 mevzinin hedef alındığını ve saldırı sonucu 2 askerin yaralandığını duyurdu. İsrail ordusu dün Suriye'den İsrail kontrolündeki Golan Tepelerine açılan ateş sonucu bir ev ve aracın zarar gördüğünü bildirmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde gösteriler sürüyor. Eylemcilere olan tavrını değiştirmeyen Amerikan polisi silahla ateş açarak karşılık veriyor. Minnesota eyaletinde polis şiddeti sonucu yaşamını yitiren siyahi Amerikalı George Floyd için düzenlenen ırkçılık karşıtı protestolar devam ediyor. Ülkede protestolar sonucu olağanüstü hal ilan edildi. Ulusal muhafızlar ayaklanmanın bastırılması için göreve çağrıldı. Protestocuları dağıtmak isteyen polis ve asker plastik mermiden vazgeçti. Olaylara gerçek mermilerle müdahale ediliyor. Austin şehir merkezindeki bir protesto sırasında silahlar susmadı. Dağılmayan gruba polis ateş açtı. Açılan ateşte birçok protestocu yaralandı. Kurban Bayramı yaklaşırken dünyada da kurban pazarlarında hareketlilik var. Pakistan'da meydana gelen dolandırıcılık olayı ise Karadeniz fıkralarını aratmadı. Çarşıdan koyun diye aldıkları hayvan keçi çıktı.
ਸਹੀ ਸਹੀ ਹੈ।
Pakistan'da Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla kurban satışları başladı. Pencap eyaletinde bir vatandaşsa dolandırıcıların kurbanı oldu. Dolandırıcılar şahsa kurbanlık koyun diye üzerine koyun yünü yapıştırılmış keçi sattı.
ਖਲ ਵਾਈ ਲਾਈ ਏ।
Aldığı koyunun bir süre sonra tüyleri dökülmeye başlayınca gerçek ortaya çıktı. Koyun postunun altından keçi çıktı. Keçinin üzerine tutkalla koyun yünü yapıştırıldığı anlaşıldı. Olayın görüntüleri ise sosyal medyanın gündemine oturdu.
ਸਾਰੀ ਉਤੋਂ ਇਹ ਲੱਗੀ ਏ।
ਖਲ ਲਾਈ।